Size bugün Koç Üniversitesi'ndeki ultra zeki çocukları ve onlarla yaşadığım tuhaf anıları anlatıyorum. Let's go. Şimdi arkadaşlar ilk karakterimiz Etkinlik Reis, tamam mı? Etkinlik Reis sayısalda ilk yüze girmiş, Koç'ta elektrik elektronik mühendisliğine girmiş bir arkadaşım. Ve ya bilgisayar ya da makine mühendisliği çift anadal yaptı, 4'e yakın ortalamayla bitirdi. Bu çocuk o kadar zeki ki. Yani biz normaliz. Boş zamanlarında durmadan keşif yapıyordu. Ormanı keşfediyordu, İstanbul'u keşfediyordu, farklı yerleri keşfediyordu. Ve hep durmadan başını belaya sokuyordu bu çocuk. Bir gün ben bunu aradım. Dedim böyle böyle neredesin? Dedi ki Dolmabahçe Sarayı'nı keşfediyorum dedi. Sonra gün ileri saatlerinde ben bunu tekrardan aradım. Dedim ki ne yapıyorsun? Çıktın mı? Dolmabahçe Sarayı'nda çok gizli yerlere girmiş, <laughs> tamam mı bu? Ve Dolmabahçe Sarayı'nı bunun üzerine kapatmışlar. Çocuk Dolmabahçe Sarayı'nda kilitli kalmış. Polisler falan geliyor, bunu Dolmabahçe Sarayı'ndan çıkarıyorlar. Ve şöyle bir durum var. Mesela bir derse gideceğiz, ortak dersimiz, tamam mı? Herkesin kullandığı yolu kullanıyorum. O benim arkamda. Ben ona bakıyorum, diyorum ki ben bu çocuktan daha hızlı giderim. Derse bir gidiyorum, benden önce gitmiş. Okulun çok enteresan bölgelerini biliyor. Hatta Koç Üniversitesi'nde Ömer eksi 4'ü keşfeten, keşfeten ne ya? Keşfeden ilk insan. Şimdi size bu çocukla Boğaziçi Üniversitesi'nin partisine gitmiştik. Oradaki efsane diyaloğu anlatmak istiyorum. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi partisi herkes içiyor, tamam mı? Ondan sonra ben içmiyorum tabii ki, alkol kullanmıyorum ben. Ben dedim ki sen dedim içmeyecek misin dedim. Böyle yan yana oturuyorduk. Nerede dedik? Boğaziçi Üniversitesi'nin orada Meridyen Otel'de mi neydik? Böyle dışarıya bakıyor, tamam mı? Gökyüzünü izliyor. Dedi ki Ferhat Ali dedi. Buyur dedim. Benim dedi sarhoş olmak için alkol kullanmaya ihtiyacım yok dedi. Ben dedi düşünerek kendimi sarhoş edebilirim. <laughs> Ne? Ne? Gerçekten de bekle dedi. Böyle gözlerini kapattı falan. Kendini sarhoş etti. Bunlar çok özel çocuklar. Serimizin ilk insanı Etkinlik Reis. Şu an kendisi Singapur'da falan. Böyle. Daha fazla hikaye için bay bay. Diğer hikayelerime de bakın profilde.